Sinemanın keşfinden bu yana kısa film hep vardı. E, denemeler yapılarak işte keşfedilen, icat edilen araçların kullanımıyla birlikte kısa kısa videolar çekilerek aslında kısa film hayatımıza bir şekilde girdi. Biz ne zaman e, filme film demeye başladık? Hikaye anlatıcılığı eklendikten sonra biz e, filme artık film demeye başladık. Çünkü hikaye anlatıcılığı en eski bilinen diliyle e, edebiyattan bize geliyor ve sonra tiyatro sanatıyla halka iniyor. E, Sinemanın keşfedilmesiyle de hem tiyatronun hem de edebiyatın ve birçok diğer sanat dallarından beslenerek e, film üretmeye başlıyoruz. Aslında e, çok geçmişten bu zamana yapılan filmlere baktığımızda ülke ülke veya e, uyruk uyruk, dil dil baktığımızda çok farklı bir gelişim sürecini görebiliyoruz. Sadece dünya çapında, yani e, coğrafya bile bir filme çok büyük bir etki, değişiklik katabiliyor.